Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte korku oyunumuzun yapımına devam ediyoruz arkadaşlar. En son nerede kaldık ona bir bakalım arkadaşlar. Bakalım. Var arkadaşlar, şu kapıyı sileceğim arkadaşlar. Onun yerine başka bir mekanik koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta şimdi silelim. Yanlış şeyi sildim sanırım arkadaşlar. Hemen geri alalım. Yok arkadaşlar, yanlış şeyi silmemişim. Bir de şunu da sileceğiz. Tamamdır arkadaşlar, şimdi sildik. Şimdi en son ne yaptık arkadaşlar, ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, ben bu kapının yerine başka bir şey koyacağım. Ee, evet. Biz böyle arkadaşlar bir tane geçiş ekledik öylesine. Ee, öyle bir animasyonlu geçiş falan. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şimdi kameramıza bakalım. Evet, kamerayı da düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım videomuza arkadaşlar. Hmm. İlk önce gideceğiz. Şu kapıyı onaracağız. Şimdi kapı kapıyı başka bir şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hmm. Bu arkadaşlar bu animatronumuz hareket edecek. Ona, ona göre bir hareketler ekledim ben de. Şimdi bunun da hareket etmesini yapmayacağız arkadaşlar. İlk önce kapıyı halledeceğiz. Hatta arkadaşlar daha önceki sildiklerimizin bir tanesini silmeyecektim sanırım. Öyle miydi? Yok ya, ya da öyle değildi. Boş ver. Şimdi biz yeni kapıyı oluşturalım arkadaşlar. Hmm. Heh. Odamıza geldik. Baktık buraya. Evet, şurası. Pardon arkadaşlar, bir dakika. Hı. Bakalım arkadaşlar şuraya. Evet tamam arkadaşlar, burası tammış. O zaman çizgiyi alalım. Şimdi arkadaşlar bir tane kapı yapıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, kapıyı yapıp geldim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kapımız böyle arka-, olacak arkadaşlar. Böyle basın, bir şeye bir tuşa basınca da ışık açılacak. Işıktan böyle bakacağız arkadaşlar buradan. Eğer animatronik gelirse de böyle bir tane flash yakacağız. Öyle gidecek. Öyle tasarlayacağım ben. Şimdi yaptıklarımıza bir bakalım. Evet arkadaşlar, böyle yapmıştık. Buraya arkadaşlar şok makinesi ekledim. Bunu da çalıştıracağım yakında. Evet, bir de buraya kapı ekledik zaten. Orasını da çalıştıracağız. Saatimiz tamam, ışığımız tamam. Evet, her şey okey. Şimdi arkadaşlar hmm, gidip ne yapacağız? Hmm, kamera mı bakalım? Bu kamera değilmiş arkadaşlar. Heh, şuradaki kameraya tıklıyoruz. Kamera en öne geçiyor. Şunu da arkadaşlar Türkçe yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu en öne geçiriyoruz. Görünüm kısmından tıklayıp en ön katmana geçir. Geçirdik arkadaşlar. Ondan sonra kamera tuşunu geçiriyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kaydedelim. Bakalım olmuş mu? Ve evet, kameramız zaten çalışıyor. Durun arkadaşlar bakalım. Evet, kamera önüne geçmiş. Okey. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sıra sırada ne yapmak var bakalım. Evet, animatronik ve kameraya artık geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi kamerayı yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Hmm. Heh. Kameramız burada. Bu kameraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şu kameranın içindeki boyuttaki ekranını alıyoruz. Kopyalıyoruz ve yeni bir kukla oluşturuyoruz. Yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi buraya da odamızı yapacağız arkadaşlar. Hemen odayı tasarlayalım.
Evet arkadaşlar, alt tabanını yaptık. Şimdi üstünü yapacağız. Bunun için şu rengi tekrar kopyalıyorum. Pardon arkadaşlar, perde yapacağız, doğru. Şimdi şu rengi açık hale getiriyorum arkadaşlar. Sonra bunu mor hale getiriyorum. Şöyle. Heh. Mor hale getirdikten sonra arkadaşlar şuradan şöyle bir perdeymiş gibi çekelim. Sonra bunun çizgilerini yok ediyorum. Evet, tamam. Ama bir tane bir boyutluk bir çizgisi de olsun. Hı. Şöyle perdeymiş gibi yapalım işte. Pardon arkadaşlar. Ee, heh. Oldu, tamam. Birinci perdemiz hazır. Şimdi bu perdeyi kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ve ters çeviriyoruz ve şimdi şöyle arkadaşlar ve oldu. Pekala. Hmm. Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Şuraya bir tane kapı koyabiliriz aynen. Hatta perde arkası olduğu için şöyle de yapabiliriz. Şöyle. Aynen. Sonra arkasını da siyah yapalım. Ya da arkadaşlar boş verin, şöyle yapalım. Hmm. Böyle, evet. Bunu da böyle yapsak. Güzel durdu bence. Tabii ki de böyle yapmayacağım arkadaşlar. İlk önce şuna tıklıyorum. Ondan sonra onun rengini tıklıyorum. Ve bunun rengini değiştiriyorum. Bunun rengi hmm, şimdi mor burada olduğu için şimdi bunu siyah yapacağım. Bunu da beyaz yapacağım arkadaşlar. Evet, oldu. Pekala. Bunu tam tersini yapalım. Daha iyi, daha iyi gibi duruyor. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hmm, ama beyaz da biraz kara olmak zorunda. Evet, iyi oldu. Şimdi ikinci kameramızı oluşturmaya başlayabiliriz. İkinci kameramız nasıl bir şey olsa, şöyle bir tane oda olsa yeterli herhalde. Şunları silelim arkadaşlar. Ben hemen odanın yarısını yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odanın yarısını yaptım şu an. Arkadaşlar mesela geniş yapmaya karar verdim. Çünkü kamerayı sağa ve sola kaydıracak şekilde yapacağım. Bir de arkadaşlar bunun boyutunu ayarlayacağız bir de. Hatta ayarlamaya gerek bile yok arkadaşlar. Çünkü yandan soldan gideceği için zaten böyle her şeyi görmüş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bu odayı tamamlayalım. Şuraya bir tane kapı koyalım. Şimdi hmm, kahverengimsi bir kapı değil de bu sefer şöyle bir çelik kapı bir şey yapalım yani. Öyle ona benzer bir şeyler yapalım arkadaşlar. Hemen ee, şöyle gelelim. Aynen. Şöyle şuradan bir çekelim bakalım. Hı, aynen şöyle yeterli.
Bu ara, bu arada arkadaşlar üstü gözükmeyeceği için böyle yaptım. Şimdi bu arada arkadaşlar videoyu sakın ilerletmeyin. Çünkü burada detaylı bir şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Hmm. Ondan sonra tamam. Bu kamerayı da hallettik sayılmaz. Şuradan birkaç tane ım, cam eklesek, evet. Cam ekleyelim. Sonuçta kapı. Cam olmazsa olmaz. Tamamdır arkadaşlar. Hmm, tamam. Şimdi sıradaki kameramız nasıl olacak deseniz arkadaşlar. Bu sefer şöyle yapacağım. Bunları siliyorum arkadaşlar. Çiz-, çizgileri dahil. Evet, çizgileri siliyorum arkadaşlar. Ondan sonra evet, full siyah. Onun yerine şuraya kamera offline yazacağım arkadaşlar. Yani şey anlamına geliyor. Kamera çalışmıyor anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da benim bir easter egg'im olacak. Orada işte gizemler falan filan, onun gibi teoriler. Şimdi kamera is is offline. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kamera offline yaptım. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar devam edelim. Hmm. Evet tamam. Şimdi ortaya getirdik arkadaşlar. Kam-, kamera is offline, evet. Bir de arkadaşlar birkaç efekt eklemeyi düşünüyorum. Böyle Scratch'in efektlerinden falan. Şimdi birinci kamera halledildi. İkinci kamera halledildi. Üçüncü kamera sadece offline kamera oluyor. Tamam. Bir de yapabilecek başka ne var? Evet, daha çok kamera eklemek tabii ki de. Şimdi kaç tane kameramızın... Arkadaşlar ezan okunmuştu. Bu yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar en son nerede kalmıştık? Evet, buralarını yapmıştık arkadaşlar. Ondan sonra bu mekanayı da tamamlamıştık. Ve üçüncü kamerayı oluşturmuştuk. Arkadaşlar bugünlük videoyu burada sonlandırıyorum. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın.